Ukrayna'nın Rusya'ya ait A elli havadan erken uyarı uçağını ve I L yirmi iki M komuta kontrol uçağını düşürdüğü iddia edildi. Ukrayna Stratejik İletişim ve Bilgi Güvenliği Merkezi Facebook hesabından yaptığı paylaşımda on dört Ocak'ta Azak Denizi üzerinde Rus A elli Shmel uçağının imha edildiğini aktardı. Buna ek olarak bir İl yirmi iki M on bir uçağının da hasar gördüğü belirtildi. Rus ve Ukrayna Telegram kanallarında on dört Ocak akşamı bir Rus A elli Shmel uçağının düşürüldüğüne ve bir I L yirmi iki uçağının hasar gördüğüne dair haberler yayınlanmış ve bu haberler on beş Ocak Pazartesi sabahı Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanı ve Ukrayinska Pravda'nın Ukrayna hükümetindeki kaynakları tarafından kısmen doğrulanmıştı. A elli Ukrayna'nın güneyindeki Kirilivka bölgesindeki radarlardan kayboldu ve yerel saatle dokuz on ile dokuz on beş arasında Rus taktik havacılığından gelen taleplere yanıt vermeyi kesti. R B C Ukrayna'nın haberine göre daha sonra bir Rus Su otuz uçağının pilotu tanımlanamayan bir uçağın yandığını ve düştüğünü tespit etti. Çok sayıda Rus Telegram kanalı Moskova'nın pazar günü geç saatlerde A elli uçağını Rus ordusuna ait S dört yüz hava savunma sistemi ile yanlışlıkla vurduğunu ve Azak Denizi'ne düşürdüğünü ve yine Azak Denizi üzerinde bir Ilyushin I L yirmi iki hava komuta karakol uçağının hasar gördüğünü bildirdi. Ukrinform'un haberine göre Ukrayna Parlamentosu Ulusal Güvenlik, Savunma ve İstihbarat Komitesi Başkan Yardımcısı Yuri Misyahin, Telegram kanalında yaptığı açıklamada Ukrayna birliklerinin on dört Pazar akşamı Rus Hava Uzay Kuvvetleri'ne ait iki uçağa saldırı düzenlediğini ve özellikle A elli ve I L yirmi iki uçaklarını hedef aldığını söyledi. Misyahin, A ellinin düşürüldüğünü ve I L yirmi ikinin havada olduğunu ve en yakın havaalanına ulaşmaya çalıştığını, ancak Kerç bölgesinde alçalmaya başladıktan sonra radardan kaybolduğunu söyledi. Haberin devamı için Defence Turknet'i ziyaret edebilir. Gelişmelerden haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz.